Videoma hoş geldiniz. Bugün Slugterra çizgi filmini baştan sona detaylı bir şekilde ele alacağız. İlk olarak karakterleri tanıyalım. Eli Shane yüzeydeki dünyadan yer altındaki Slugterra'ya yolculuk yapar. Çünkü babası Will Shane önemli bir sülükşördü. Eli babasının izinden gitmeye karar verir ve kendisi de bir sülükşör olur. Görevi Slugterra'yı kötülerden korumak ve güvende tutmaktır. Yıllar önce Will Shane ve rakibi Black, Shanai adında yenilmez bir usta altında eğitim görüyorlardı. Şimdi Black dizinin ana kötüsü ve Will Shane ile neden düşman olduklarını merak ediyorsunuz. Bunu Black'in ağzından dinleyelim. Black küçükken babasıyla birlikte çalışıyorlardı. Ama yanlarına Vigo çetesi geldi ve onları öldürmekle tehdit ettiler. Babası bu yüzden Black'i tek başına bırakıp kaçtı. Bu yüzden Vigo'nun emirleri altında yaşamaya başlar. Ancak usta Shenai ile yolu kesiştiğinde işler tersine döner. Shenai'nin eğitimleri ve hırsıyla Black güçlenir ve mağaraya geri döner. Mağarayı ele geçirir. Will Shane ile bir düello yaparlar ama kaybeder ve bu yüzden Shenai de onu kovar. Normal sülükleri korkunç canavarlara dönüştüren karanlık suyu bulur ve üstünde deneyler yaparken yanlışlıkla derin mağaralara bir portal açar. İşte o zaman cildi tamamen beyazlaşır ve derin mağaraların imparatoru Brimstone ile anlaşma yapar. Diablos Nacho ile takım kurar ve ilk hortlak sülüğünü yapar. Tahmin edersiniz ki onu rakibi Will Shane'i alt etmek için kullanır. Will Shane'i nasıl yendiğini anlatayım. Will Shane ve kötü şöhretli Doktor Black arasında hararetli düello başlangıçta Shane'in üstünlüğü varmış gibi gözükse de Black hortlak sülüğünü çıkarıyor ve bir saatli bombaya dönüşüyor. Derin mağaralara bir portal açıyor ve Will Shane'i içine doğru çekiyor ve Black oradan kaçıyor. Portala düşmesine saniyeler kala en güvendiği sülük olan Burpee'yi oğluna bilgi vermesi için ateşliyor. Yüzeye çıkan Burpee Eli Shane'i buluyor ve onu mektuba götürüyor. Mektubu okuyan Eli on beş yaşına kadar beklemesini söylüyor ve Eli Shane on beş yaşına geldiğinde yolculuğu başlıyor. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü bu konsepte yeniyim ve desteğinize ihtiyacım var. beş yıl sonra Eli on beş yaşına geldiğinde yeraltı dünyası Slugterra'ya iner ve babasının sığınağından gerekli teçhizatları alır. Mekasına şanslı adını verir. Maceraları melanoid bir iz sürücü olan Pronto'ya rastladıklarında başlar ve çok geçmeden cephane için sülük toplama macerasına çıkarlar. Yoldayken zorbalanan birisini görür ve yardım etmek ister. Ancak bilgisi olmadığı için pataklanır. Ama bir kız onu kurtarır ancak adını öğrenemeden kız oradan gider. Bu arada kızın adı Trixie'dir. Sonunda Eli sülük kazanabileceği bir düelloya ulaşır. Burada rakiplerini yenerek sülük kazanabilecektir. Eli burada Trixie ile arkadaş olur. Eli, Trixie ve Pronto turnuvada zorluklarla karşılaşırlar. Eli yavaş yavaş cephaneliğini geliştirir ve sülükler ile bağlar kurar. Trixie ve Pronto'nun da dahil olduğu Shane çetesi çeşitli zaferler kazanır. Sonraki bölümde Shane çetesi ekipmanlarını güçlendirmeye karar verir. Ancak dükkan sahibi ödeme olarak yalnızca sülük kabul eder ve Eli'nin isteksizce Jules'u takas etmesine neden olur. Kısa süre sonra dükkan sahibinin Doktor Black'e sülük sağladığını öğrenirler. Black'in adamıyla yapılan bir düellodan sonra Black'in uşakları Jules ve diğer sülüklerle birlikte kaçar ve Shane çetesi Jules'un hortlak olmasından korkarlar. Pronto, Cord ve Trixie yardım etmek için yer altından tünel kazıp kaleye girmeye karar verirler. Eli bir düello ile Black'in dikkatini dağıtır ve çetenin yakalanan tüm sülükleri başarıyla kurtarmasına izin verir. Pronto bir Frost Crawler sülüğünü yakalamaya çalışırken yanlışlıkla mağaradaki tüm sülükleri uyandırır ve her yerin donmasına neden olur. Shane çetesi neredeyse kapana kısılır. Ancak Eli'nin buzu eritmek için Burpee'yi kullanmasıyla kurtulurlar. Ekiplerine yeni bir üye olarak bir Frost Crawler kazanırlar. Ancak bu sırada Eli'nin Blaster'ı hasar görür. Shane çetesi ünlü Blaster uzmanı Kızıl Kanca'yı ararken terör estiren bir Huli çetesiyle karşılaşırlar. Huli çetesini yenerler ve Doc adlı bir sülük ezilecekken Eli onu kurtarır. Kızıl Kanca başlangıçta Eli'nin Blaster'ını tamir etmeyi reddeder. Ancak Eli'nin Will Shane'in oğlu olduğunu anlayınca fikrini değiştirir ve Eli'ye yeni bir Blaster verir. Ve Huli çetesiyle yapılan bir başka düello sırasında Doc'un şifacı bir sülük olduğunu keşfederler. Diğer bölümde Pronto bir reklam görür ve bu reklamda sülüklerin daha güçlü ve, ve gelişmiş hale getirileceği bilgisini alır. Bu bilgiyle Shane çetesi reklamda belirtilen kulübe doğru yola çıkarlar. Sülükleri teslim ettikten sonra tatil yaparlar. Ancak döndüklerinde sülüklerin normal olmadığını fark ederler. Daha güçlü hale geldikleri ancak bir süre sonra bu gücün düştüğü gerçeğini öğrenirler. Bu durumu durdurmak için bir savaş yaşandıktan sonra kulüptekileri yenerler ve yolculuklarına devam ederler. Sonraki bölümde Eli bir meka yarışması olduğunu öğrenir ve bu yarışmayı kazanana yüz yılda bir ortaya çıkan kristal sülüğü kazanma şansı olduğunu keşfeder. Bu yarışmaya katılmak için Shane oraya gider ve orada Vance Bolt ile tanışır. Vance Bolt yarışmayı en çok kazanan kişidir ve mekası Black Endüstrisi tarafından yapılmıştır. Eli, Vance Bolt'un sülüğü alıp Black'e vereceğini düşünerek ona rakip olur. Diğer yandan Pronto ezeli rakibi Sido'yu görür ve ona yarışta meydan okur. Yarışın sonunda Vance Bolt birinci olur ve sülüğü alır. Ancak Eli kendisiyle çok iyi yarıştığı için sülüğü ona verir. Ancak dizi bize burada ters köşe yapar ve Black'in ajanının Sido olduğunu öğreniriz. Ama Sido'yu da yenerler. İki kardeş Luck ve Loot hortlak sülük kullanarak bir grup sülükşör ile savaşır. Ancak Shane çetesi onları kurtarmaya gelir ve kardeşleri yener. Ancak grubun mekası arızalanır. Süslü sülükler ile mağaralarının normale döneceğini anlatır ve Shane çetesi onlara yardım etmeye karar verir. Süslü sülükler ile mağaraya doğru yola çıkarlar. Ancak Luck ve Loot onları durdurur ve görevlerini engellemeye çalışır. Başka bir yol bulurlar ve burada Gölge Klanı ile karşılaşırlar. Ancak Burpee'nin yardımlarıyla Gölge Klanı'nı geçerler. Eli doktor sülüğü karanlık suyun içine fırlatır ve süslü sülükler doktoru takip ederek atlar ve karanlık suyu yok ederek mağaraya tekrar hayat verirler. Bu bölümde Trixie çeteyi çok nadir olan ve daha önce yakalanmamış bir sülüğü yakalamaya ikna eder. Ancak oraya başka avcılar da gelir. Çünkü zenginler sülüğün başına ödül koymuştur. Bu yüzden birçok avcı buraya gelir ve sülüğü almaya çalışır. Eli bu süre zarfında Enigmo'yu tehlikeli tuzaklardan kurtarmaya ve diğer avcılardan korumaya çalışır. Avcıları yendikten sonra zenginlerin yanına giderler ve zenginler onlara çok büyük para teklif eder. Ancak Eli Enigmo'yu vermez ve yollarına devam ederler.
Shane çetesi Doktor Black'in bilgi taşıyan birliklerini takip eder ancak pusuya düşürülürler ve Black'in adamları tarafından saldırıya uğrarlar. Twist adlı bir sülükşör onları kurtarır. Bu arada kendisinin çok nadir bir sülüğü olan Loki isminde bir sülük bulunmaktadır. Twist'i yemeğe davet ederler ve Loki'nin hortlağa dönüşme yeteneği sayesinde bir hortlak deposuna girebilecekleri bir plan yaparlar. Loki hortlak illüzyonu yaparak içeri sızar ve Shane çetesi de içeri girer. Orada hortlak sülükleri kurtardıktan sonra Nacho ile karşılaşırlar. Nacho tarafından kovalanırlar ama onu atlatmayı başarırlar ve kutlama yaparlar. Ancak bölümün sonunda Twist'in Doktor Black ile anlaştığını görürüz. Sonraki bölümde Shane çetesi Doktor Black'in karanlık su taşıdığı bir treni soyma planı yaparlar. Ama Diablo Nacho onlara tuzak kurmuş ve köşeyi sıkıştırmıştı. Cord Twist'in Doktor Black ile çalıştığını fark eder ve Eli'yi uyarır. Eli ve Twist arasında bir düello başlar ve sonunda Twist kaçar. Bölümün sonunda Doktor Black Diablo Nacho'yu derin mağaralara gönderir ve Twist'i baş uşağı yapar. Kötü bir bilim adamı olan Quentin tüm Slugterra'yı sülüklerden arınması gerektiğini ve yerine robo sülüklerin kullanılması gerektiğini savunarak bilim adamlarına saldırır. Bilim adamları Shane'in çetesinden yardım ister. Eli ile Quentin karşı karşıya gelir. Quentin makinelerini kullanarak Eli'nin tüm sülüklerine karşı üstünlük sağlar ve onları yener. Quentin'in makinesi Enigmo'yu nadir olduğu için tanımlayamaz ve Quentin'i yener. Daha sonra büyük bir robot ile Eli'nin karşısına çıkar ve onu yener. Shane çetesi Quentin'i durdurmak için bir robot yapar. Quentin hapse atılır. Ancak daha sonra Doktor Black'in kendisi için çalışma teklifini kabul eder. Şimdi Shenai'yi hatırlayalım. Ünlü yenilmez sülük ustası. Eli'yi eğitmek için kendisiyle buluşmaya davet eder. Eli, Trixie, Cord ve Pronto ile birlikte bir dizi eleme ve yoğun düellodan sonra öğrencisi olma onuru için çok sayıda sülükşörün yarıştığı bir Şenay eğitim yarışmasına gelir. Eli bir sülükşör ile finallere kalır ama onu kılık değiştirmiş Twist olduğunu öğrenir. Onu Şenay'a söyler ve güvensiz olduğu konusunda uyarır. Şenay ona Wilshire ile Doktor Black'in geçmişini anlatır. Black'in finallerde yenildiği için onu seçmediğini ve o yüzden karanlık yola düştüğünü söyler. Bu hatayı bir daha yapmayacağını belirtir. Ama sonunda Şenay Twist'in kötü olduğuna ikna olur ve onu yarışmadan eler. Ancak daha sonra Doktor Black gelir ve Şenay ile kapışır. Şenay Doktor Black'i yener ama Twist olduğu ortaya çıkar. Gerçek Doktor Black Şenay'ı sülük ile arkasından vurur. Ölümcül bir yara alan Şenay, Shane'e sülüklerin füzyonu hakkında bilgi verir. Doktor Black hortlak sülükler ile Eli'ye saldırır. Ancak Eli aynı anda iki sülüğü ateşleyerek füzyon yapar ve Doktor Black'i büyük bir mağlubiyete uğratır. Shane çetesi Eli için füzyon hızlandırıcısı üretmek için Kızıl Kanca'ya gider. Ama bunun mümkün olmadığını, sadece bir kristal ile yapılabileceğini söyler. Shane çetesi bu kristali bulmak için hurdalığa giderler ve önlerine hurdalığın koruyucuları çıkar ve Shane çetesini patron Amber'a götürürler. Amber kristali onlara vermeyince düello yaparlar ve Amber bu düelloyu kaybeder. Ama peşlerinden Shane çetesini kovalar. Ama Shane çetesi kaçar ve Kızıl Kanca'ya kristali verirler. Kızıl Kanca da çift namlulu hızlandırıcı üzerinde çalışmalara başlar. Doktor Black ise mitralyöz silahı üzerinde çalışır. Sonraki bölümde Doktor Black Shane çetesini köşeye sıkıştırır ve Shane çetesi deliğe düşmek zorunda kalır. Shane çetesi orada bir güç alanı bulur ve yanlarına Gölge Klanı gelir. Onlara buranın derin mağaralardaki canavarların Slugterra'ya geçmesini engellediğini söyler. Oradaki sülüklerin muhafız sülükler olduğunu ancak artık güçleri kalmadığı ve teker teker düştüklerini belirtir. Shane ve çetesi bu yüzden derin mağaralara giderler ve orada Brimstone ile tanışırlar. Derin mağaralardan kaçmaya ve sülük ateşlemeye çalışırlar. Ama burada sülükler işe yaramaz. Bu yüzden sülükler karanlık suya atlayarak kendilerini hortlak sülük olarak dönüştürürler. Sülükler Brimstone ve Dark Bane'ler ile savaşırlar ve oradakilerin güç alanını kırmaya çalışmalarını durdururlar. Doktor Sülük sayesinde hortlak sülükler eski hallerine kavuşurlar ve Doktor Sülük muhafız sülük olur. Bir gün Doktor Black'in treni yıkıcı bir güçle Slugterra'ya doğru ilerlerken Shane çetesi trenin Lumino mağarasına ulaşmasını engellemek için karşılarına çıkar ve onları durdurmaya çalışırlar. Eli tamamlanan çift namlulu hızlandırıcısını ateşler ama çevredeki tüm sülükler bu ateşlemeden dolayı sersemler ve atış başarısız olur. Ardından Eli Gölge Klanı tarafından kaçırılır. Gölge Klanı ruhları uyuşmayan sülüklerin aynı anda ateşlenmemesi gerektiği konusunda Eli'yi uyarır. Eli Enigmo ile sülüklerin ruhlarını görebileceğini fark eder ve artık çift atış yapabilecektir. Shane çetesi Doktor Black'in karşısına çıkar. Doktor Black onları mitralyöz ile durdurmaya çalışır ama o bile işe yaramaz. Eli füzyon vuruşunu yaparak Doktor Black'in işini bitirir. Bölümün sonunda Diablo Nacho önceki bölümde derin mağaralardan kaçmıştı ve Doktor Black'in intikam için karşısına çıkar. Doktor Black yakalanıp hapse atılmıştır ve Shane çetesi onu en güvenli hapishaneye götürmek için yola çıkar. Quentin güçlü titan tankları kullanarak Black'i kurtarmaya çalışır. Bir dizi çatışmanın ardından Burpee sınırları zorlayarak Megamorph dönüşümü olarak bilinen yeni bir güç seviyesine ulaşarak dikkate değer bir keşif yapar. Ardından Doktor Black'i yenen Shane çetesi onu en korunaklı hapishaneye atarlar. Hapisteyken Doktor Black hayat hikayesini anlatır ve ne kadar zor bir çocukluk geçirdiğini, karanlık suyu bulduktan sonra nasıl bir değişim geçirdiğini ve Brimstone ile yaptığı anlaşmayı Eli'ye anlatır. Bu esnada Shane çetesi Doktor Black'i kurtarmak isteyenlerle uğraşır. Ancak sonrasında Diablos Nacho gelerek Doktor Black'i oradan kurtarır. Shane çetesi sonra planlarını düşünür. Shane çetesi Doktor Black'e bir baskın düzenlemeyi planlar. Ancak Black'in ortaklarının Megamorph olduğunu öğrendiklerinde planları başarısız olur. Shane çetesi yardım için Kızıl Kanca'ya gitmeye karar verirler. Ancak Kızıl Kanca'da bir tuhaflık olduğunu sezerler ve Twist'in kılık değiştirdiğini öğrenirler. Kızıl Kanca yakalandığı için Shane çetesi Doktor Black'in üstüne girmeye karar verir. Ancak bunun tek kişi yapması gerekir. Eli bilerek yakalanır ve hapse atılır. Burpee sayesinde kurtulur ve Kızıl Kanca'yı bulurlar. Kızıl Kanca'yı Megamorph hızlandırıcısı yapmak için çalıştırdıklarını öğrenirler. Ve Doktor Black'in Terra portalı yaptığını görürler. Bu portal ile derin mağaralar ve Slugterra arasında bir kapı açılacak ve Slugterra'nın sonu gelecektir. Trixie, Kord ve Pronto'nun yardımıyla Kaçmayı başarırlar ve bir ekip olarak yeniden bir araya gelerek eve dönerler. Doktor Black neredeyse Terra portalını yapmak üzeredir. O sırada Shane çetesi baskına hazırlık olarak çoğu sülüğünü Kızıl Kanca'nın verdiği hızlandırıcı sayesinde Megamorph'a dönüştürebilir. Shane çetesi baskına doğru yola çıkar. Ama karşılarına Diablos Nacho çıkar ve onları zorlar. Ancak Gölge Klanı'nın yardımıyla Nacho'yu yenerler ve Doktor Black'in üstüne ulaşırlar. Portal çoktan açılmıştır ve derin mağaralardaki canavarlar Slugterra'ya akın akın gelmektedir. Eli ile Doktor Black kapışır ve sonunda Eli akıllıca bir hamle ile Black'i derin mağaralara yollayarak Doktor Sülük'ün yardımıyla portalı kapatırlar. Shane çetesi bir haberle Uzak Doğu mağarasına giderler. Oradaki kişiyi ilk olarak Doktor Black sansalar da o aslında kara sülükşör olan birini görürler. Kara sülükşör hemen gücünü göstererek hortlağa çevrilmiş Doktor Sülüğü olan karanlık enerji sülüğünü ateşler ve tüm sülükleri hortlağa çevirebilir. Ancak bu sülüğü kontrol eden kişi kara sülükşör değil, sülüğün kendisidir. Ve kendisi parazit gibi ele geçirdiği kişiyi kontrol etme gücüne sahiptir. Shane çetesi ile kara sülükşör arasında bir savaş başlar ve ezici bir mağlubiyete uğrarlar. Burpee bile karanlık enerji sülüğüne karşı bir şey yapamaz. Sülük kendisine yeni bir sülükşör bulmuştur. Yani Eli'yi. Bu yüzden ona bağlanır ve onu kontrol etmeye başlar. Bu sırada Doktor Sülük talihsiz bir şekilde bir deliğe düşer. Shane çetesi Eli ile savaşmak zorunda kalır. Ama Burpee Doktor Sülük'ü bulur ve delikten çıkarır. Doktor Sülük Eli'yi iyileştirmeye başlar ve epik bir kapışma döner. Sonunda Sülük Eli'nin vücudundan çıkar ve yenilir. Bölümün sonunda ise karanlık enerji sülüğünden kurtulan Uzak Doğu'nun şampiyonu Junji'yi tanıyoruz. Sonraki gün sülükler Junji ile antrenman yapar. Ama bazı sülüklerin, özellikle hava sülüklerinin hortlaklaştığını fark ederler. Gölge klanı gelir ve onları mağaraya götürür. Burada Eli'nin babasından bir mesaj vardır. Ona bazı sülüklerin elementleri olduğunu, o baş sülükleri hortlak yaptığında tüm o elementteki sülüklerin hortlak olduğunu anlatır. Bunu yapan karanlık enerji sülüğü Goon'dur. O yüzden diğer sülükler de hortlak olmasın diye Shane çetesi hemen harekete geçer. Şaşırtıcı bir şekilde Goon'un yeni konakçısı Eli'nin babası Will Shane'dir. Ama Shane çetesi Elemental sülükleri bir araya getirir ve oluşan hasarı tersine çevirmek için güçlerini kullanır. Will Shane Goon'u derin mağaralara yollayarak onu yok eder. Ve sonunda Eli ile babası tekrardan bir araya gelirler. Shane çetesi ile Junji bir portaldan geçerek yeni bir maceraya atılırlar. Ancak oradaki insanlar uzun süre gelmediği için Junji'yi suçlar. Çünkü kötü güçler orayı ele geçirmiştir. Shane çetesi elemental sülükleri kötü amaçlar için sömürmeyi amaçlayan İmparator adında yeni bir kötü karakterle yüzleşmek zorundadır. Yang seksen sekiz nesil önce Antik Çin'de yetenekli bir okçu olarak bilinirken tüm toprakları fethetmek ve ölümsüzlüğe ulaşmak isteyen, güçe aç ve büyü kullanan Çin'in ilk imparatoruyla karşı karşıya geldi. Ne yazık ki yenilgiye uğrayan Yang, bilinçsiz bir şekilde gizli bir yere sürüklendi. Şeftali Çiçeği Pınarı mağarası yakınlarındaki Grotta'da halkıyla birlikte dost canlısı sakinler ve sülüklerle karşılaşan Yang, yeni keşfedilen sülük fu gücüyle İlk Doğu şampiyonu oldu. Ancak hain ve suçlu mağaranın yerini imparatora ifşa ederek şiddetli bir savaşın fitilini ateşledi. Yang ve imparator arasındaki savaş, İmparatorun karanlık suya düşmesiyle sonuçlandı ve ona ölümsüzlük kazandırdı. Ancak aynı zamanda onu ruhsuz bir varlığa dönüştürdü. İmparator daha sonra taş savaşçılardan oluşan karanlık bir ordu kurdu. Ancak karanlık enerjiyle mühürlenmiş bir koruyucu kapı nedeniyle yüzeye çıkamadı. Yaklaşık iki bin yıl sonra Junji'nin soyundan gelen bir kişi yeni Doğu şampiyonu olur. Junji'nin zihni imparator tarafından gun kullanılarak bozulur ve arkadaşı tarafından kurtarılana kadar onu karanlık sülükçüye dönüştürür. Günümüzde Daifu adında bir karakter, dünyaları gözlemleyerek uğursuzca gülen ve potansiyel bir dönüş ima eden imparator statüsünden tavsiye ister. Pronto yanlışlıkla imparatorun kılıcı Blaster kullanarak durdurulamaz bir güç kazanır ve Lord Holt da dahil olmak üzere tüm düşmanları yener. Lady Daifu bu fırsatı Holt'u manipüle etmek için kullanır. Şeyin çetesine demir savaşçıyı kullanarak bir tuzak kurar. Demir savaşçıdan kaçmak için şeftali çiçeği yok edilir ve Daifu imparatorun kılıcını ele geçirerek imparatoru tekrar şekle sokmaya bir adım daha yaklaşır. Daifu İmparatorun kılıcını imparatoru diriltmek için kullanır ve lordlara nihai Zik için daha fazla demir savaşçı yaratmalarını emreder. Daha sonra İmparator Daifu'ya Doğu şampiyonu Junji'yi öldürmesi talimatını verir ve iki grup arasında bir savaş başlar. Ancak demir savaşçının üstünlüğü kanıtlanır ve şeyin çetesi hapsedilir. İmparatorla görüşürler. İki demir savaşçı daha getirirler. Ancak asıl sorun Daifu'nun onları güçlendirmek için yaşam gücünü feda etmesi gerektiğidir. Daifu aslında Lian adında onurlu bir kadındır ve Junji'yi Sülükfu sanatını öğretmiştir. Ta ki imparator tarafından onu kurtarmak için yolsuzlaştırılana kadar. Şeyin çetesi müdahale etmeye çalışır ama artık çok geçtir ve imparatorun ordusu tam güçlenir. Nihayetinde şeyin çetesi yenilir. Ancak sülüklerden biri tarafından kurtarılır ve güvenli bir yere ışınlanırlar. Daifu'nun yaşam gücünü feda etmesinin ardından çete onu iyileştirmek için sülükleri kullanır. E şaşırtıcı bir şekilde Lian olarak orijinal kişiliğine geri döner. Onu iyileşmesi için bırakarak kısa süreliğine oyun alanını dengelemeyi başarsalar da bir müttefik koalisyonu tarafından desteklenen imparatora karşı çok önemli bir hesaplaşma için Doğu mağarasına geri dönerler. Lian'ın savaşa geri dönmesiyle dengeler onların lehine değişir ve ortak bir çabayla imparatoru başarılı bir şekilde koruyucu kapıya geri fırlatarak onu mühürlerler. Şeyin çetesi ve müttefikleri zaferlerini anarak Slugterra'yı imparatorun uğursuz emellerinden korurlar ve burada dizi biter. Sizlere Slugterra'nın tüm hikayesini anlattım. Bu videoyu yapmak çok uzun zamanımı aldı. Hatta tüm çizgi diziyi baştan sona izledim. O yüzden videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.